Merhaba değerli dostlarım. Özellikle gençlik döneminde günahlara girmemek için neler yapılmalı sorusuna kısaca cevap vermeye çalışacağım. Gençlik hayatın baharı ve en önemli kısmıdır. Gençlikte yapılan kötülüklerle bir ebedi hayat kaybedileceği gibi yapılacak güzel şeylerle ebedi hayat kazanılabilir. Kıyamet günü insanların dört şeyden, hayatından, gençliğinden, malından, ilminden mutlaka hesaba çekileceklerini bildiren Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gençliği zikretmekle bu nimetin hesabının ayrıca sorulacağına dikkat çekiyor. Fani bir gençliği cennetteki ebedi gençliği kazanma istikametinde sarf etmek akıllıca bir davranış olsa gerektir. Madem ki bahardan sonra bir kış, gündüzden sonra bir gece gelecek, gençlik baharından sonra ihtiyarlık kışı, ölüm mutlaka gelecektir. Öyleyse fani gençliğin aldatıcı zevkleriyle dünya ve ahiretimizi karartmamalıyız. Gençliğin taşkınlıklarından kendimizi muhafaza etmede, imani eserleri okuyup imanımızı kuvvetlendirmek çok önemlidir. Ayrıca bu kadar günahlara karşı evrad-ı ezkarı kendimize bir siper ve zırh edinmeliyiz. İyi arkadaş ve çevrenin önemi de çok açıktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile Allah'ım beni göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsimle baş başa bırakma diye dua ediyor. Mutlaka bizi hayra teşvik eden, kötülüklerimize mani olan arkadaşlarımız ve çevremiz olmalıdır. Başkalarına irşad ve ikaz görevi edilmiş insanlarla beraber her hizmetin içinde bulunmada kendimizi muhafaza adına önemli bir vazifedir. Rabbim gençliğimizi en güzel şekilde değerlendirebilen, istikametli, muhafazalı birer insan olabilmemizi, Rabbim ömrümüzü bereketli, istikametli, insanlara faydalı, Rabbimizin rızası istikametinde geçirmemizi tüm dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.